Ben cobrapm. Kanalım ismini değiştirdim, hala değiştirmedim, hala Korku PM gibi kalıyor ama benim artık adım Cobra. Tamam mı? Cobra PM diyeceksiniz. Cobra abi falan dersiniz. Ayra var burada çünkü bir tane bak. Bak. Bugün hassasiyetleri gösteriyorum. Gene hassasiyetlerimi ve kontrollerimi göstereceğim. Gameplay bir sonraki videoda olabilir arkadaşlar. Ve bayağıdır video gelmiyor. Yeni mod geldi. Şey almam lazım ben. Dört parmak oynuyorum doğru. Yüz kamerası olarak çekmeyeceğim ya. Yüz kameram olmasın. Devam ediyoruz. Kontrollerle hassasiyet değişti. İptal. Onlara bak şimdi başlattırma. İşte ben 60 FPS oluyor. Çok pahalı. Bu nedir la? Bu nedir kız? Altın kum. Başka. Ses yok. Çok şaşırtıcı. Girelim hassasiyetlerimi ve kontrol kodlarımı, hassasiyet kodlarımı gösteririm. Belki de göstermeyiz, onu bilemiyoruz. Biz her şeyi gösteremeyiz. Handcam, handcam. Öyle ben handcam'i görmeyecek bir şekilde. Ben handcam'i görecek bir şekilde yapıyorum.
Lambamız var lamba lamba. Şimdi benim az silahları hazırladım. Bakın MG. Evet, girelim benim konsol. İlk önce hassasiyetten başlayalım. Özelleştirden. Bakın, bak. Bakın şöyle. Durun. Bunlar neymiş? Yapılandırma ekle desem. Neyse geç gerek yok. Ben jiroskopla oynamayı deneyeceğim. Daima açık. Atayım rastgele şöyle. Aa, bunlar olmaz. Şunları 50'ye 50'ye çekmem lazım. Jiroskop daima açık dedim ben ama. Daima açık. Saçlarım yumuşacık. Hı. Dur şöyle. Neyse. Bunun bir taktiği olması lazım ya. Yok, jiroskopu kapatayım çünkü bok gibi oynarım ben jiroskop. Dürbün aç yapsam. Dürbün için açabilirim aslında. Aa, ben bunu lazerle mi kalmış? Lan! Her dürbün açığı kullanıyorum artık. Neyse ben hassasiyetimi gösteriyordum ya. O çok karışık. 4x'e ne olacak? Tamam, bir şey olmaz. Dürbün de. Mesela jiroskopta dürbünde açmayız. Normal butonları özelleştir falan göstereceğim. Şimdi benim hassasiyetlerimi dönelim böyle. Alın nokta lan şöyle şöyle gelin gelir. Tamam. Şimdi jiroskop dürbün açtayız. Ben kendi hassasiyetlerimi yapacağım şimdi.
100. 5, 30, 35, 51. Evet, hassasiyetlerinde böyle jiroskop dürbünde. Butonlara geliyoruz. Evet. Ben diğerlerine de gireyim. Plan 1 arkadaşlar, dur. <sighs> Çok uğraştım şeyler yapma, tamam hadi bunu, hadi bak girin. Bekliyoruz bekliyoruz gireriz. Yeterli bu kadar. Çıkalım. Aşağı dur, bunları da göstereyim. Arkadaşlar böyle. Böyle. Bakın. Efektler sırası, rengi kırmızı. Böyle. Grafikler 60 FPS bende. Evet, bir de jiroskopla bir sprey atacağız. Güzel. Hadi gelin jiroskopla alıştırma yapalım. İlk önce telefonu şöyle tutmanız lazım. Bir kitabın üzerine koyun. Kaldırın yatay bir şekilde. Koyun. Aşağı doğru itin. Gördüğünüz gibi S attık. Mesela şurası. Bunu uzaktan deneyelim bir de. Bakın şimdi. Şurası gördüğünüz gibi. Siz olacak. Gelin bakalım. Aa, arkadaşlar tekrar bir şey buton göstermem lazım size. Çok şey olmuş. Tekrar gösteriyorum arkadaşlar. Plan 1.
Bu sefer değişiktir ya. Hadi göster. Girin bakalım. Girin. Girin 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 bakalım. Ara. Okey. Hadi bakalım. Ben şu aşağı inmeyeyim ya. Dur. Rahat olabildiğim bir şekilde. Girdiniz herhalde. Anne video çekiyorum. Odamdayım. Video çekiyorum daha dedim ya. Ben eğilmeyi nereye koymuştum? Ha. Yine az kontrollerim ondan birazcık. Aa, nasıl olmalı la? Ben şimdi bakın jiroskop hassasiyeti yapacağım. O ne bilirsen size paylaşacağım direkt. Daha iyi bana çıktı. Bak Sasuke'nin ilk 4 bak şimdi. Bu kadar ağır hassasiyet olamaz. Yaparsın Josu'da, çekersin bu hassasiyetini. Gerilerini de bırakırsın. Tamam. Oldu mu? Yok abi, jiroskopla oynanılmaz ya. Bak dürbün açtı, bırak şunu gene. Bakayım gene benim hassasiyetlerim değil mi? Hassasiyetleri ben birazcık daha hızlı yapayım şu jiroskop şeylerinde. Jiroskop dürbün aç. Birazcık daha sert yapmam lazım.
Hemen 470. Arkadaşlar bakın tekrar yapın ya. Pardon bakın. Çok şey emin olamıyorum ben. 40 yap şunu. 90 yapalım. VSS 50 arkadaşlar. Bakın. 6x ile 50 tamam. Dur. Çok anlamsız yerde açtığım için. Şöyle şöyle açtığım için oldu. Böyle de şöyle de oynuyorum. Ama birazcık hızlı olmam lazım. Mesela şöyle benim. Ben çayımı bitirmiştim bu zamana kadar. Şimdi bakın yerde açtınız ya. Bakın. Bak işte bak telefon ters dönüyor böyle arkadaşlar. O yüzden anlamsız anlamsız o mistik mistik yerlerde açmayın böyle şeyleri yerlere. Neden kasıyor? Bak böyle her zaman bak. Gördüğün gibi sprey atacağım. Arkadaşlar bunlar birazcık ben bu dürbün <coughs> arkadaşlar bak hassasiyetler çok ya ağır ya. Korkmadan çekeceğim şimdi. Yanlış anlamayın. Bakın korkmuyorum lan. 130. VSS'de 100'e 70 yapacağım. Kötü olmayayım. Bakayım da VSS mi yani? Win 94 çıkarsa göt gibi kalırım ortada ben. Sonuçta. Ay 800 mu? Ananı dur. Bacım gibi yükselttim maşallah ben de. Heh şu.
Ya bak şunu da dondurması şüpheli. Efendim. Tamam. Evet, hassasiyetleri gösterdik. Görüşürüz. Bye.